Hello. Sesini aç. Eyvallah canım.
Bir şey değil kardeşim.
İşgalciler abi. Aha uçak sahibidir ha. O bana işgalci atar. Ne yapıyorsun abi?
İyi kardeşim, sen nasılsın?
Regoman. Ben de iyiyim abim benim.
Allah iyilik versin dostum.
Nereye atlıyorsun abi?
Midstein, Midstein, Midstein'e gelin canlar.
Gel abi bak benim adım Bay Savcı Bay Hakim.
Tamamdır. Evet, güzel bir atlayış işte. Bay Hakim dedi herhalde ismi. Bakalım fark eder. Ana ne avradın. Çekme. Lan oğlum. S L G. Şu ileri doğru kaçan bir arkadaş var. Ona da döneceğim. Altında da bir kişi var. İlk altımızdakini alalım. Seviye iki kaskımız olmuş. Oy. Son anda bir hamleyle kurtardık ha. Canımız yok. Bas şunu bas. Buradan da ses geliyor. Çok iyi. Patladım dostum. Aha. Çok iyi. Canıma bak. Çok iyi. Oğlum bir canla neler yaptık. Bütün killeri de çaldırdık ha. Yemin ederim bütün killeri de çaldırdık. Bu ne? Gelmedi Allah'tan. Bölgede de beş kişi var. Bu ne lan? Hah. O tarafta da adamlar var. yedi kişi almışız. iki kişi kalmış. Burada da çok bir şey bulamadık. Oh, burada avuk bulduk. Bunu alalım. Şunu bir at.
Oh. Hadi be. Oğlum ya. Tüh, kötü yakalandık ya. Orada bir şeye bakıyordum. Ah ulan be. Neyse yedi kilimiz var. Devam ki. Orada halen adam var. yirmi dokuz kişi de yaşıyor. Çatıyı ilk başta bir alalım. Adamı da gördüm canlar. Hı. İntikam alınmıştır. Bu bölgede iki kişi var. Şu karşıda. Bir de burada. Gördüm oradaki adamı. Ne oldu lan oradaki adama?
Abi dur dur bitirme.
Aa.
Abi sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor kankam, pardon. Pardon.
Abi bak ben sana vurma dedim ya.
Ya unut, unuttum kanka.
Pardonu mu kaldı abi?
Bakamadım vallahi, bakamadım dikine. Kusura bakma. Lan adamı çektik ya la. Ta. Çok iyi. Hayır lan. Hayır. Nereden vurdu la bana? on bir kill, yirmi üç kişi hayatta. Güzel gidiyor. Ben vurmayacağım dedim, bebeğinin birini vurdum Sevo'ya. Çocuk abi karşılaşsak vurma beni dedi. Adamı iki kere vurdum bir de herhalde ben bu adam. Hani bilerek yapıyormuş gibi. Şurada botlar sıkıyor. Bence ilk bunları alayım. Kill kill'dir. Geri buraya döneriz. Buradakiler duruyor zaten. Nerede o botçuklar? Alo. Botçuklar. Biraz önce... Aha. Ne gidiyor lan o? Tamam. Cameron gelmiş. Arkadaş var mıydı ki acaba? Nereye gitti lan? Bot değilmiş ya. Botu vuran bir hainmiş. Mermimiz kalmadı. Şunu alalım. Çok güzel. Bütün loot bu arkadaştaymış.
Güzel. Şimdi lootumuz bir şeye benzedi. Aa, halen bence bölge dolu. on iki kill'deyiz. on beş kişi hayatta. Bir boost basalım, devam edelim. Aynen ileride geliyor sesleri. Devam devam devam. Şuradan geliyor sesleri. Aha gördüm. Anana avradını. Nasıl döndü gördün mü? Adam bir anda döndü lan. Dedim öldüm. Bu dönüş çünkü <laughs> korkutucu bir dönüş. Daha acaba bölgede adam var mı ki? Sence? Loot'unu almam lazım ama. Skarlı olacak iş değil o. Oh. Oh. Neyimiz fazla? Çok iyi. Şimdi. Şunu bir at ya. Şunu her defasında veriyorsun. U M P varmış. Önce U M P'yi aldık. Çok oyalandım yine loot'ta. Her zamanki gibi. Ha, bunda da mermi yokmuş. Neyse. Şu bölgeye bir bakalım. Bir diyorsa o. Bitmiş. Şimdi adamlar oynayabiliriz. Alanda yukarı doğru vermiş herhalde. Kastı bu arada. on üç kill yedi kişi. Vallahi yine on beş kill geçeriz herhalde ya. Burada da U M P mermisi bulduk. Güzel. Kar doksan sekiz alsam mı ki ya? Neyse böyle devam ediyoruz. U M P'nin mermisi çok az bu arada. Bunlar yukarıda muhtemelen. Çok kasıyor ama ya. Yakınlarda adam var gibi ha. Değil mi? Acayip kasıyor. Ana. Korktum ya lan. Nasıl güzel bot taklidi yapıyor muyum? Aa doğru. <laughs> Şu dışa doğru bir açayım, oradan ses verdik. Adam varsa yaklaşabilir bu tarafa doğru. on dört kill altı kişi hayatta. Adamlar nerede? Aha gördüm. Mükemmel bir sprey. Hayır. Nereden sıktı o? Karşı tepeden mi sıktı tam? Bak. Tipe bak ya. Keşke kar doksan sekiz alsaydım ha. Ha onlar kalabalıklar. Dur. Şu bence sağ tarafında da adam var. Oraya bakıyor bunlar. Ama bir tık öyle geldi. Şurada bir yerde. Sen niye buraya bakarlar ki? Hadi sıkıyor. Bak orada.
on beş kilo olmuşuz bu arada. üç kişi hayatta. İkisi orada ben. Aha. Çok ses yaptım ya. Biraz daha yaklaştım. Sağa basacağım. Ha, ilerideler. Şuradalar. One Man Squad bunu gerektiriyor. O bir adamı da vurmuşlar. Çok yer değiştirmem gerekiyor. Yoksa arkalıyorlar. Bak bak, uça gidiyor bak. Benden haberi yok. Bir şey söyleyeyim mi? Bunların benden haberi yok. Halen orada geziyorlar, gördün mü? Birini baysam geri tepe. Geçmiş olsun. Oyun biter. Oyun biter. Oyun bitmesi lazım. <laughs> Oyun biter. Geçmiş olsun. Al abi. Şunu da al. Şunu da al. İşte bu. Güzel. Bence One Man Squad Livik haritasında on yedi kill güzel. Değil mi? Hemen hızlıca sonuçlara bakalım dostlar. on yedi kill, iki bin sekiz yüz on dokuz hasar. yirmi sekiz kill hasar vermişiz Livik haritasına dostlar. Gayet güzel, başarılı maçtı. Videoyu beğenip yorum yapıp kanala abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz canlar.